Musibetlere karşı sabırdır. Hayat her zaman güllük gülistanlık geçmiyor değil mi? Bazen çok daraldığın, bunaldığın, iki yakanın bir araya gelmediği, hayatın musibetlerinin adeta üzerine üzerine geldiği durumlar da yaşarsın. Peki hayatın canını acıtan bu musibetlerine, dertlerine karşı o zaman da diyor musibetlere karşı sabırdır ki nasıl sabredeceğiz? Tevekkül ve teslimdir. Yani bu musibetler karşısında da Allah'a tevekkül edeceğiz ve Allah'a teslim olacağız. O sabır da tevekkül ve teslimmiş. İnna Allâhe yuhibbul mütevekkilin. İnna Allâhe yuhibbus sabirin şerefine mazhar ediyor. Bu dünyada bazen insan uzaktan baktığı bazı insanların böyle haline gıpta eder. Der ki ya bak benim durumuma bak, onun haline bak. Keşke onun halinde olsaydım. Bazen o adamı konuşturursan, ben bizzat yani birkaç defa şahit oldum. O adamı konuşturursan o adamı kendinden daha dertli, daha kederli, daha meşakkatli durumda görebilirsin. Yunus Emre'nin bir sözü var, diyor ki ne hikmettir şu dünyaya gelen ağlar, giden ağlar. Soralım yoksula baya derdi nedir, neden ağlar? Bak herkesin bir derdi kederi var ama Müslümanın duruşu şu olması lazım. İşte bu dertlere ve kederlere karşı Cenab-ı Hakk'a tevekkül eden ve ona teslim olan bir duruş olması lazım. Ve sabırsızlık ise, peki başımıza gelen olaylara, hadiselere karşı sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder. Allah'ı şikayet etmek anlamına gelir ve efalini, Allah'ın fiillerini tenkit, o hadisenin olmasına izin veren, seni imtihan eden Allah'ın muradı var. Burada da sen isyan etmekle Allah'ın fiillerini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar.